Merhaba sevgili öğrencilerim. İkinci sınıf matematik çarpma işlemi ile ilgili problemlerle karşınızdayım. Toplam yirmi tane problemimiz var. Sevgili öğrencilerim, problemleri iyice dikkatli bir şekilde dinlerseniz aslında çarpma işlemi ile ilgili problemlerin son derece basit, kolay olduğunu görürsünüz. Birinci sorumuz, her gün üç bardak süt içen Tuna, altı günde kaç bardak süt içer? Evet sevgili öğrencilerim, çarpma işlemini yaparken biliyorsunuz çarpmada iki çarpan vardır. Birinci çarpan grup sayısını, ikinci çarpan o gruptaki nesne sayısını verir. Şimdi burada altı gün ve her gün içilen üç bardak. Birinci çarpana altı yazıyorum. altı gün ve her günde üç bardak süt içiliyor. Yani o gün içerisindeki nesne sayısı. Grup sayısı, bakın evet. Bu birinci çarpan, bu örnek için şunu yazabilirim. Birinci çarpan, ikinci çarpan. altı ile üçü çarpıyorum. altı kere üç, on sekiz. Evet, altı tane üç, altı defa üç, altı çarpı üç, altı kere üç şeklinde ben bunu okuyabilirim. Bu da sonuca ne diyorum? Çarpım. Evet, bu şekilde birinci çarpan, ikinci çarpan ve sonuç çarpım. İkinci örnekte sevgili öğrencilerim, günde altı tane problem çözen Hakan, beş günde kaç tane problem çözer? Evet, birinci çarpanımız beş, beş gün ve her gün içerisinde altı tane problem çözüyor. Çarpıyorum. beş kere altı, beş tane altı, beş defa altı şeklinde okuyabilirim. beş kere altı, otuz eder. Evet. Sonuç otuz. otuz tane problem çözer deriz. Üçüncü örneğimiz yedi katlı bir apartmanın, evet yedi katlı bir apartmanın her katında üç daire vardır. Bu apartmanda kaç daire vardır? Evet, birinci çarpanımız yedi, yedi kat ve her dairede, her katta üç daire var. Evet, yedi katlı bir apartman, her katta üç daire var. O zaman yedi defa üç, yedi kere üç, yedi çarpı üç. yedi kere üç, yirmi bir yapar. yirmi bir daire diyoruz. Sevgili öğrencilerim, ikinci sınıfta mutlaka beşlere kadar çarpım tablosunu ezberlememiz gerekiyor. Ritmik saymaları da beşlere kadar, hatta onlara kadar öğrenebilirsek bu gibi problemleri çok rahat yaparız. Dördüncü soru, Orhan beş yaşındadır. Annesinin yaşı Orhan'ın yaşının dokuz katıdır. Sevgili öğrencilerim, bir problemde katıdır ifadesiyle karşılaşırsanız, evet şu ifade katıdır dediğimiz zaman çarpma işlemi yaparız. Orhan beş yaşında, annesi Orhan'ın yaşının dokuz katı. Evet, beş çarpı dokuz. Annesinin yaşı kaçtır? beş kere dokuz, kırk beş yapar. Evet, kırk beş annesinin yaşı diyorum sevgili öğrencilerim. Beşinci soru, tanesi dokuz T L olan kitaptan, evet tanesi dokuz T L olan kitaptan üç tane alan Yiğit satıcıya kaç T L ödemelidir? üç tane kitap alınmış ve kitabın, her bir kitabın fiyatı dokuz T L. üç tane dokuz, üç kere dokuz, üç çarpı dokuz. Eğer dokuzar dokuzar saymayı bilmiyorsak o zaman üçer üçer dokuz tane sayarak da sonuca ulaşabilirsiniz. Neden? Çünkü çarpma işleminde çarpanların yerini değiştirmek sonucu değiştirmez. Yani ben dokuz ile üçü çarptığım zaman da yine aynı sonucu verecektir. üç kere dokuz yirmi yedi. dokuz kere üç de yirmi yedi yapar sevgili öğrencilerim. yirmi yedi T L ödemesi gerekir. Altıncı soru. Bir bahçede altı elma var. altı elma ağacı var. Elma ağaçlarının dört katı kiraz ağacı var. Bahçedeki ağaçların toplam sayısını istiyor. Elma ağacı belli. Kiraz ağacı ise elmanın, evet elma altıydı. Elmanın dört katı. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört sevgili öğrencilerim kiraz ağacının sayısı. Peki bahçedeki ağaçların toplam sayısını istiyor bizden. yirmi dört kiraz ağacı, altı tane de elma ağacını ne yapıyoruz? Toplamamız gerekiyor. altı dört daha on, onun sıfır elde var bir, iki bir daha üç. Bahçemizde toplam otuz ağaç varmış. Evet, bizden sadece kiraz ağacını istemiyor. Bahçedeki ağaçların toplam sayısını istediği için kiraz ile elmaların sayısını toplayarak sonuca ulaşıyoruz. Yedinci soru, Tolga yedi, dört yaşındadır Tolga. Talat'ın yaşı Tolga'nın yaşının üç katıdır. Buna göre ikisinin yaşları toplamını istiyor. Evet, Tolga'nın yaşı belli dört. Talat'ın yaşı belli değil. Talat'ın yaşı Tolga'nın yaşının üç katı. Yani dört kere üç, dört çarpı üç, on iki Tol-, Talat'ın yaşı. Evet. Evet, on iki Talat'ın yaşı.
on iki ile dördü topladığımız zaman, yani Tolga'nın yaşıyla Talat'ın yaşını topladığımız zaman ikisinin yaşlarının toplamının on altı olduğunu görüyorum. sekizinci soru. Bir çiftlikte altı koyun vardır. Koyunların toplam ayak sayısı kaçtır? Evet, her bir koyunun dört tane ayağı olduğunu biliyoruz. altı çarpı dört, altı kere dört, yirmi dört ayak yapar. Dokuzuncu soru. Şenay tanesi yedi T L olan defterlerden dört tane aldı. Şenay kaç T L ödemiştir? yedi T L defterler var. Evet, şöyle yaparsak daha iyi olur. dört tane defter, her birinin fiyatı yedi T L. Evet, dört kere yedi, yirmi sekiz T L öderiz. Grup ve nesne sayısı olarak önce dördü, dört tane ve her birinin fiyatı yedi, yedi T L olduğu için dört çarpı yedi şeklinde yazdım. onuncu soru. Ceren'in dört tane on T L'si ve bir tane beş T L'si var. Ceren'in toplam kaç lirası var? Ceren'in dört tane on T L'si, evet dört çarpı on çarpıyorum. kırk T L öncelikli buluyorum. Neden? dört tane on T L'si var ve bir tane de beş T L'si var. Bir tane beş T L yine beş T L yapar. Bunu çarpmasak da yine olur. Aklımızda da tutabiliriz. Ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? kırk T L üzerine de beş T L eklediğim zaman Ceren'in toplam parasını bulurum. Çünkü bir T L, bir tane beş T L beş T L yapar. Aslında zihnimizden de yapabileceğimiz son derece basit problemler. dört tane on kırk, bir tane beş, üzerine eklediğimiz zaman kırk beş. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz. Fiyatı dokuz T L olan kalemden iki tane aldım. Satıcıya yirmi T L verdim. Geriye kaç lira almam gerekiyor? Evet, iki tane kalemim var ve her birinin fiyatı dokuz T L. iki kere dokuz, evet on sekiz T L yapar sevgili öğrencilerim. iki kere dokuz, dokuz kere iki fark etmiyor. Yine sonuç aynı on sekiz. Ama biz neden ikiyi yukarı yazdık? Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Dilerseniz dokuz ile ikiyi de çarparsınız ama ben bir kurala göre hareket etmek istiyorum. iki grup sayısı, iki grup var, iki tane var ve her birinin fiyatı dokuz T L. iki çarpı dokuz on sekiz. Satıcıya yirmi T L veriyoruz. on sekiz T L harcadığımız için çıkarıyoruz. Geriye almamız gereken lirayı buluruz. Evet. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Burası on olur. Burada bir kalır. iki T L geriye alması gereken fiyat.
on ikinci soru, kilogramı yedi T L olan kirazdan dört kilogram aldım. Manava yirmi beş T L verdim. Kaç lira daha vermem gerekir? dört kilo, her biri yedi T L'den yedi kere dört, dört kere yedi, yirmi sekiz T L yapar. Manava yirmi beş T L verdim. Daha kaç lira vermem lazım? Yani yirmi beşin üstüne kaç eklersek yirmi sekiz yapar. Bu şekilde de bulabiliriz. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ya da yirmi sekizden yirmi beşi çıkarırsam ben üç T L vermem gerektiğini görürüm. on üçüncü soru, her birinde sekiz elma olan beş tabakta toplam kaç elma var? beş tabak var. Evet, grup sayısı beş. Her bir tabakta sekiz elma var. Nesne sayısı sekiz. Çarpıyorum iki çarpanı. sekiz kere beş kırk. Toplam kırk elma var. on dördüncü soru. Aynur'un dokuz cevizi var. Eda'nın cevizlerinin sayısı Aynur'un cevizlerinin sayısının üç katıdır. İkisinin toplam kaç cevizi vardır diyor. Evet, Aynur'un ceviz sayısı belli. Eda'nın ise Aynur'un cevizlerinin üç katı. Aynur'un dokuzdu, Eda'nın üç katı. Katı dediğim çarpma. üç kere üç ile çarpacağız anlamında. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi ceviz Eda'nın cevizlerinin sayısı. Evet, ikisinin toplamı yirmi yedi ile Aynur'un dokuzdu. Topladığım zaman evet otuz altı ceviz yapar ikisinin cevizlerinin toplamı. Bir çiftlikte sekiz tavuk vardır. Tavukların toplam ayak sayısı kaçtır? sekiz tavuk, her tavukta iki ayak. sekiz kere iki on altı yapar. Toplam on altı ayak. on altıncı soru. İki basamaklı en küçük doğal sayının beş katının sekiz fazlası. Katı dediği için çarpma, fazlası dediği için toplama. Önce katını buluyoruz ama neyin? İki basamaklı en küçük doğal sayı. İki basamaklı en küçük doğal sayı ondur. beş katı beş ile çarpılacak anlamına gelir. on kere beş elli yapar. sekiz fazlası ise ellinin üzerine sekiz ekliyorum. Ne yapıyor? Sonuç elli sekiz. on yedinci soru. Sınıfımızdaki sekiz sıranın her birinde üç öğrenci oturuyor. Buna göre sınıfımızda toplam kaç öğrenci var? dokuz sıra, her sırada üç öğrenci, dokuz kere üç, dokuz defa üç, dokuz çarpı üç, evet yirmi yedi yapar. yirmi yedi öğrenci olduğunu ben o sınıfta söyleyebilirim. on sekizinci soruyla devam ediyoruz. Manav her birinde on kilogram kiraz olan beş kasa kiraz aldı. Kirazların kırk iki kilogramını sattı. Eksiliyor yani. Geriye kaç kilogram kaldı?
beş kasa var. Her biri on kilogramdan oluşuyor. on çarpı beş ya da beş çarpı on elli yapar. elli kilogram kiraz olduğunu görüyorum. Bunun kırk iki kilogramını satıyor. Sattığına göre bir eksilme söz konusu, çıkarıyoruz. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gideriz. Burası on olur. Burada sekiz kalır. ondan iki çıkarsa, özür diliyorum, burada dört kalır. ondan iki çıkarsa sekiz kalır. dörtten dört çıkarsa sıfır. Geriye kalan sekiz kilogram. on dokuzuncu soru. Türkan her gün sekiz problem çözüyor. Türkan beş günde kaç problem çözer? Evet. Bir günde sekiz problem, beş günde beş çarpı sekiz. Evet. beş tane sekiz, toplam kırk problem çözer. Şimdi geldik yirminci soru. Bir otobüste sekiz bayan yolcu, bayan yolcuların iki katı kadar erkek yolcu vardır. yedi tane de çocuk yolcu olduğuna göre otobüste kaç yolcu vardır? Evet, bayan, erkek ve çocuk yolcu. Bayanların sayısı belli sekiz. Erkek yolcuların sayısı, evet, erkek yolcuların sayısı bayanların iki katı, yani sekiz çarpı iki, on altı erkek var. yedi tane de çocuk. O zaman biz on altı erkek, sekiz bayan, yedi çocuk topladığımız zaman altı, sekiz daha on dört, yedi daha yirmi bir, yirmi birin bir elde var iki, iki bir daha üç, toplam otuz, otuz bir yolcunun olduğunu söyleyebiliriz otobüste. Evet sevgili öğrencilerim, ikinci sınıflarla ilgili yirmi tane çarpma problemi çözdük. Bu konuda inşallah sizlere faydalı olabilmişimdir. Hepinize başarılar diliyorum.